Fehmi Beyler Musik'teler Ural Bey, sizi bekliyor.
Kim attı? Şansa bak. Dakika bir gol bir.
Beklenen geldi.
Süleyman, hemen çıkartın şu adamı. Böyle rezillik yok dünyada ya. Daha maçın başındayız abi. Çok kötü. %100 birlik gol önünden geçiyor, kaçıracak. Allah kahretsin. %100 altı pastan kaçtı. Böyle bir şey olur mu ya? Golü yedik.
Duydum ya, rezilliğe bak ya.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Ural abi, sana Mr. Perovic'i tanıştırayım.
Oo, memnun oldum. Sizinle övünç duyuyoruz.
<laughs> Bu da Ural abimiz. Ural Aydın. Yeni Yaşam Partisi'nin yöneticilerinden. Yakında partinin başına geçecek.
Tamam efendim, rezervasyonunuzu yaptım. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Koş hadi.
Unutma. Telefonunu falan vermek yok. Bir isteyen olursa sonradan Kamil'le bağlantı kurar. Heriflerin cakasına fiyakasına aldanma sakın. Hepsi bir koruyanın olmadı mı timsah kesilir. Geri gelir paranı bile alamazsın. Sapığı var, dayakçısı var. Arkan sağlam olacak bu işlerde.
Kral dairesinde kibar zengin tiplerle içki içmeye mi gidiyoruz? Yoksa arka kapıdan çıkıp E5'te otostop mu çekeceğiz anlamadım.
İş parayla iş tutmaya dayandı mı? Hepsi dili dışarıda köpeğe dönüşür, merak etme. Zengin fakir fark etmez. Yürü.
Kızlar geldiler. 10 dakika sonra servise başlayacak şekilde harekete geç.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum be, hadi be.
Metin Bey eski emniyet mensubu. O da farklı.
Allah kahretsin.
Ulan Allah kahretsin be. Bu içkiler nerede kaldı Hamdi ya? Kuruduk ya, yarım saattir bekliyoruz. Şu oda servisini ara tekrar.
Peki. Kızlar nerede kaldı Hamdi ya?
Gelirler şimdi. Ulan Allah kahretsin be. Püh! Ulan Allah kahretsin be.
Beyefendi, gidelim isterseniz. Burası sizin için pek uygun olmayacak.
Ya şimdi ayıp olur. Şeylik etmeyelim. Arkadaşlar bir incelik göstermişler. Bunların adeti böyle. Yabancı yok, merak etme sen. Buradan laf çıkmaz. Değil mi?
Bir saniye.
Ben Lale. Bu da Sevtap Hanım.
Geldiniz mi? Hoş geldin canım.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Buyurun.
Merhaba.
Sizi şöyle alayım.
Merhaba.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Geç bakalım.
Hadi koşsana. Hadi. Yürü be. Ne yapıyorsun sen? Hakemin yaptığını gördün mü? Ya koşsana kardeşim, koşsana biraz. Allah Allah.
Ne alıyorsun Ural abi?
İki buzlu viski ver evladım.
Oğlum atsana o tarafa. Allah Allah. Ne yapıyor bunlar ya? Ayıp be, yazıklar olsun. Neyse korner.
Hadi be oğlum, koşun biraz.
Tanıştırılmadık değil mi?
Ben Sevtap.
<laughs>
Memnun oldum, ben de Hasan.
Memnun oldum Hasan Bey.
Hadi.
Ne kadar güzel bir kızsın sen Sevtap.
Yapma be.
Aldırma. Hepsi kendi havasında. Çok güzelsin. Kalbin böyle her yerinde mi küt küt atıyor senin? <laughs> Gel içeri geçelim.
Hadi. Hadi bas. Hadi be, hadi be. Hadi koş. Hadi oğlum.
Ali Aydın kavgayla uğraşıyor.
Hadi, hadi, hadi.
Attık mı?
Gol! Nihayet attık golünü be. Nihayet. Bravo, bravo be.
Oda servisi gelmiş olamaz. Bu suite benden başkası giremez diyorum size. Yeni geliyorum ben. Ayrıca çok geciktim. İzin verin, bekliyorlar.
Bir dakika dur.
Gördün değil mi Ural abi? Bak gördün değil mi?
Sanırım bir sorun var efendim. Kapıya ikinci bir oda servisi daha geldi.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen?
Evet.
Ne oldu?
İkinci oda servisi geldi.
Ne?
Biraz önce gelen oda servisi sahteymiş galiba.
Allah kahretsin. Vural Bey hemen toparlanın.
Fehmi abi biraz önce gelen oda servisi sahteymiş. Güvenlik fark etmemiş. Odayı terk etsek iyi olacak.
Bostan korkuluğu gibi dikilin siz daha. Hamdi kızları yok et.
Tamam abi.
Başka kata indir.
Tamam abi.
Arka kapıdan çık.
Tamam abi. Tamam abi.
Müdürü ara hemen.
Tamam abi.
Çık çık.
Merak etme.
Çantanı al.
Biz hallederiz.
Hadi.
Ne oluyor Allah aşkına?
Acele Acele et. Arka
Ya ne bileyim bomba mı koydular? Ne yaptılar? Yürüyün. Çıkalım odadan arkadaşlar. Panik yok. Sakin sakin.
Hadi hadi hadi.